Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren TG ve bugün sizlerle birlikte map incelemesi yapacağız. Çok değişik bir garip bir şey bulduk. Size göstermek istiyoruz. Şurada bir tavuk var. Ona böyle sıktıkça büyüyor. Yusuf neredesin? Yanıma gel.
Buradayım kanka.
Yanımda bu arada Yusuf var. Böyle tavuğa sıkıyorsunuz arkadaşlar. O böyle büyümeye başlıyor. Şöyle AWP alalım, belki daha çok hasar alır diye sıkar yani. Bakın, bakın arkadaşlar, büyüdükçe büyüyor. Büyüyor. Sık abi.
Kızaracak birazdan.
Sıkalım şöyle. Tavuk öküz gibi büyüyor arkadaşlar.
Öküz gibi oldu.
Şöyle büyüyor, büyüyor, büyüyor.
Beyler hazırlanın birazdan. Büyük bomba geliyor.
Tara tara artık büyümüyor. İzleyin arkadaşlar, şimdi büyüsün bu birazcık daha. Evet. Gördüğünüz gibi büyüyor. Hadi amına koyayım. Aha evet, izleyin arkadaşlar. Ananı sikeyim.
Vallahi bak. Oğlum ne oluyor?
Ananı sikeyim, ne oldu? Tavuk bana sıkıyor. Amına kodumun tavuğu. Öldürme bir, öldürme, öldürme. Bak bak bak. Oğlum ateş ediyor.
Allah oğlum öldü lan. <laughs> Ne yapıyor oğlum bu?
Çılgın tavuk.
Ateş sistem var. Lan. Ne sıkıyorsun oğlum?
Ananı sikeyim.
Bot öldürüyor oğlum bizi.
Oğlum Kenny diye biri geldi oyuna.
Lan vallahi ben öldüm. Bak bir kere geri zekalı.
Ananı sikeyim, o kim? Bu kim amına koyayım ya?
Oğlum oyuna biri girdi lan.
Sık amına koyayım ortalığı. <laughs> Güzelim tavuğu öldürdü ya.
Ne oyuna?
Oyunumuza adam girdi. <laughs> VS atıyoruz arkadaşlar. Bak bıçak atacağım, izle.
Allah Allah. Oğlum bu kim lan?
Beni bot sanıyor, izle. Bot sanacak beni şimdi. <laughs> Seni de vurdum. Amına koydum onun. Ay bıçak aldı, ben de onu alacağım şimdi. Oğlum dur da bıçak alayım. Adam kim ya? Neyse arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Değişik bir şey buldum diye paylaştım, yoksa paylaşmazdım. Hoşçakalın. Like atmayı unutmayın.